Keçiler. Ya durun artık ya. Allah Allah. Ya daha da dört dolanıyoruz ya sizin yüzünüzden. Ya yok, ben bu keçileri satacağım ya. Böyle olmaz. Ne yapıyorsun burada ya? Bızdık. Sen burada ne yapıyorsun bızdık? Sen dağlara mı geliyorsun bizle bızdık? Bak o gün boyadım azapı, bu da gitmiş sürtünmüş. Bızdıkım. Kendini boyalamış. En iyi davarcı kızım olacak. Çok yoruluyor. Bazen getiriyorum, bazen getirmiyorum. Merhaba arkadaşlar. Koyundayım. Sultan'ın maceraları bitmiyor. Tavuklara saldırıyor diye götürüp çiftlikte bıraktım. Tellerden atlıyor. Atlamış, gelmiş geçen gün. Bir önceki videoda gördünüz. Gene orada bıraktım. Sultan bu boyla o tellerden atlayıp çıkıp geliyor.
İnşallah maşallah.
Kafaya koyduğum her şeyi yaparım. Yeter ki kafaya koyayım. Bu sene sayıyı 33'ten 60'lara kadar getirdik yaklaşık. 30 tane daha hayvan kattım. İstikrarlı bir şekilde buna devam ediyorum. Daha da çoğaltacağım. Daha da ileriye gidecek İnşallah. Şu aralar alışkın olmadığım için biraz zor geçebiliyor. Çünkü koyun otarma işini daha bu sene başladık. Bazen diyorum yani keşke zamanında başlasaydın ama en azından geç olsun, güç olmasın ya da bugüne kadar. Aa, kurt, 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 kurt. Kurt. Arkadaşlar kurt. Hey!
Arkadaşlar kurt. Hey! Eyvah! Kurdu gördünüz mü? Aa işte. Kurt. Hemen burada. Hemen burada. Kurdu gördünüz mü? Oo, paçaya bakın. Gidiyorlar. Hey! Zao! Aferin lan Zao. Paça da gidiyor. Allah be. Ben dedim ya bu sene biz kurt göreceğiz. Çok göreceğiz daha arkadaşlar. Drone lazım bana. Drone. Drone'u bakmam lazım. Zao nasıl gidiyorsun Zao? Zao. Arkadaki yanlış görmüyorsam Sultan, Faça. Kurda gidiyorlar. Kurda gidiyorlar. Kurda. Tavan yaptı. Dur. Oo. Dur. Kurt geldi arkadaşlar. Zalo, Faça, Sultan. Şu anda kurdu kovalıyorlar. Bu işin şakası yok. Söylüyorum işte. Sürü kurt geldi mi 600'e, 300'e, 500'e, 200'e, 10'a, 20'ye bakmıyor. Geldi mi alıyor götürüyor bakın. Davarın başında işte olmazsanız bak buraya kadar gelmiş. Gel buraya. Enikler gitmesin. Bakın kurt dibime kadar gelmiş. Vay be, vay be. Ben dedim ki bu sene ben koyun otarıyken mutlaka kurt göreceğim. Ve daha sezonu yeni açtık. Kurdu gördünüz. Bayağı da büyük bir kurt. Bizim aslanları gördünüz mü nasıl gittiler? Hele paçanın gidişi yani şu... Ah şu iPhone'u bir tane yakınlaştırıp nasıl iyi olan bir telefon almam lazım. O kadar gitti ki faça öyle bir süzüle süzüle gitti ki. Aslan façam benim be. Evet onların gelmesi iyi olur. Onların gelmesi çok iyi olur. Sürümde işte olacaktı ki şimdi Yıldız, Azap, Azat. O kurdu yani yakalarsa boğarlar orada arkadaşlar. O kurt büyük ihtimal şu anda kaçıyor. Bizimkiler peşine verdi, kovalıyor. Bu kadar yakınlaştırabiliyorum karşıda. Kovalamaca devam ediyor. Yanlış görmüyorsam oradan geliyor. Zavon sesi geliyor, havlıyor. Bir dakika şöyle buradan bakayım. Evet orada bakın. Bakın oraya kadar kovaladılar.
Eyvah eyvah, dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani emeğimize yazık. Hayvan yani tamam doğası tamam bir şey demiyorum ama gelir burada 3-5 tane koyunu yaralar, telef eder. Üzülürüz. Köpeklerin kıymeti. Bakın onu püskürttüler, aşırttılar. Köpek olmasa benim seslenmemden biraz gider, bir daha gelecek. Bakın karşıda görüyorsunuzdur. Muhtemelen görüyorsunuz. Vallahi paça öyle bir gitti ki kurda. Ya işte sürü de bunu yapsın ya. Boğuşmasın, önemli değil. Şu kurda gidişini bir görseydiniz o an var ya böyle kalbim güm güm vurdu. Bakın kurt orada. Köpekler ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bizimkiler neredeler bilmiyorum, bir dakika. Aşırttılar bakın orada. Şurada. Tam şurada. Gitti. Kurt bir daha gelecek. Koyunu gözlüyordu. Aslanlarım benim be. Karşıda. Koyun. Kuzu. Şu arkanızı dönersiniz. Kuzuyu böyle kaptığı gibi dereye götürür. Hiç ruhunuz bile duymaz. Yani ben böyle bu kadar yakın bir temas kuracağımı sanmıyordum. Ben şimdi video çekerken veya davar otarırken şu tepelere bakıyorum. Bayağı gelmiş şurada bizi izliyor. 5 dakika boşluğunuzda buradan bir tane götürecek. Ah bir azap olaydı şimdi. Şu an orada neler oluyor bilmiyorum. Uzak. Ama bizimkiler zavunun sesi geliyor hala. Havlama sesleri geliyor. Hala kovalıyor galiba. Evet, havlama sesleri geliyor. Babam da görmüş. Aradım dedim kurt geldi. O kurt muydu dedi. Dedim kurt. Kurt da o dedim. Eyvah eyvah. Abi malına bununla sahip çık bak. Geldi burada, buraya bak, buraya kadar gelmiş. Net kurttu. Tilki milki alakası yok. Bak bizimkiler karşıda arkadaşlar. Bakın aşağı iniyorlar. Kovaladılar.
Sen malı sahipsiz bırakıyorsun. Allah korusun abi.
Doğru, ulan ulan ulan. Bunu şey. Pek kurt mala bir şey etmez de.
Ya mal etmez de davarı affetmez.
Zaten davara göre. Babam
Bizimkilere bakın. Aşağı iniyorlar. Aslan zalım, aslan paçam benim. İyi tutun. Arkadaş olun. Heh, arkadaş olun. Hey hey Sultan, Sultan çok sertsin. Sultan çok sert. Sultan da gitti geldi. Ama gerçekten Paçayla zalım güzel bir yemeği hak etti. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak Sultan, bilmiyorum arkada giden fıstık mıydı, Sultan mıydı bilmiyorum. Sultan da nefes nefese kalmış. Fıstıkım. Sultanım. Aferin benim mermi sultanım. İşte bir de kurda da gidiyor, kurda. Kurda da gidiyor. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Yazık olmasın. Yazık olmasın. Valla bana öyle geliyor ki şu azapı mazapı bir çıkaralım. Yeri gelirse böyle azatı da ya da yıldızı da davara getirelim. Birkaç ay sonra doğumu bitsin iyice. Bunlarla bir çok büyük bir kurt macerası yaşayacağız bence.
Dikkat etmek lazım. En iyi bile götürür. Çünkü geçen sene yaşandı burada. Kurt. Koyun gidiyor köye. Kurt arkadan geliyor. Yavaş yavaş. Orada bir enik vardı. Enik tabii bilmiyor. Heyecan yapıyor. Aklı kesmiyor. Dönüyor kurdu kovalıyor. Kurt da tabii onu çekiyor, çekiyor, çekiyor yukarıya. Götürüyor yukarıda yiyor. Büyük ihtimal Paçayla Zalım çok yaklaştılar. Çünkü havlama sesleri geldiğine göre ya kurt döndü ya kurda çok yaklaştılar. Havlamaya başladılar. Paçayla Zalım helal olsun. Nasıl gördüler bilmiyorum. Ben yani onlar biraz aşağıdaydı. Oradan gördükleri gibi uçtular. Gelmediler hala. Aslanlarım benim be. Arkadaşlar işte bu durum böyle. Yarın öbür gün 3 tane kafaya koymuş kurt gelirse yani sağlam köpekler olması lazım. Sağlam köpekler olması lazım ki kurtlar geri adım atsın. Bak sen yağmur yağıyor. Gel gel gel. Zao! Gel. Kuzu gel. Gel gel. Arkada kalma gel. Onuma acil bakmam lazım. Bir bakayım, bir araştırayım, bir öğreneyim neyi var, neyi yok. Bir güncelleme sıkıntısı mı, farklı bir problem mi? Mesela drone olsaydı şu an değişik bir görüntü alabilirdim. Kurması biraz birkaç dakika sürüyor ama hemen kaldırıp sport modu alıp aldığınız zaman 40 km hızla gidiyor. Orada bir görüntü yakalayabilirdik. Davar yoncaya gidiyor. Biraz da yoncaya şöyle 5-10 dakika otarayım.
Gelmediler. Bu Zalo diyor ki şimdi kurda, ulan bu koyunlar benim, ben sana bu koyunları yedirir miyim deyip herhalde Zalo buradan Erzurum'a kadar kovalayacak kurdu. Hala gelmediler. Bunlar aslında bir yandan iyi arkadaşlar. Böyle olmaları çok güzel. En azından böyle durumlarda yani yalandan kovalamasınlar. Bayağı kovalasınlar. Kurt bir daha gelmeye tereddüt etsin. Normalde şu an gelmeleri lazımdı. Zalo ile Paça hala gelmediler. Biraz daha bekleyelim bakalım. Şu yonca da fazla durmasın. Ufak ufak karşıya geçirelim. Vay vay vay. Benim acilen drone'uma bakmam lazım. Çok. Bu kurt olaylarıyla biz karşılaşacağız. Koyun varsa kurt da var. Koyun dağda kurt gelir. Bunlar yaşanacak. Yani Allah'tan aksiyonu geçtim, biz zayiat vermedik. Hemen babam aradı. Dedik oraları kontrol et. Belki dedi oralarda bir tanesini yaralamış olabilir diye. Koyun hepsi aynı yerdeydi. Geride kalan, ileride olan yoktu. Kurt saldırmak için gelmiş muhtemelen. Beni gördüğü anda zaten benim onu fark ettiğimi gördüğü anda hemen kaçmaya başladı. Bizimkiler bu sene kurt boğuyormuş. Hadi bakalım buyurun. Ki boğarlar. Yani ben o konuda Azap'a, Azat'a, Yıldız'a çok güveniyorum. Az çok bu işi anlıyorsam onlarda o potansiyel var. Onlarda o potansiyel var arkadaşlar. Hele Azat, yani Azat kesin. Yani Azat kurda böyle bir taksın kafayı. Karşı karşıya gelsinler. Çöker yani kurda. O Azat'ta o delilik var. Hem bu anlamda da bizimkilerin de bir kurtçuluğunu göstermiş oluruz. Sultan acayip. Yani Sultan çok şükür yani böyle bir üretimim oldu. Sultan o konuda muhteşem. Heh, iyi. Yavaş yavaş yoncadan çıkıyorlar. Fazla da yedirmeyelim arkadaşlar. Çok. Gözüm şurada. Hala oraya bakıyorum. Çok. Yani bunlar da burada bizimkiler. Yoncaya takıldılar kaldılar.
Aa, ağzını doldurmuş, nasıl hoşuna gidiyor yonca. Şşş. Hadi. Bana değişik sesler çıkarttırmayın hadi. Kıvırcık. Evet, biraz da şöyle verelim. Zao bu sene koyunları otar. Sana bir kuzu, bir koyun çevirme yapacağım diye. Buraya ejderha gelsin, Zao ejderhaya kapı atar. Ama Zao'ya bu hareketinden dolayı öncelikle bir madalya, tebrik. Ardından güzel bir sevmeler. Şimdi gelsinler, bir gelmediler, gelseler. Sonra Zaoşki'ye özel bir etli yemek. Biraz etli, eti bol. Yımağını da yesin Zaoşki. Böyle durumlar işte hayvanlara bu şekilde anlatmak lazım. Şu an onları bekliyorum. Geldikleri zaman acayip bir seveceğim onları şimdi. Evet, bir doydukları zaman hey hey köye doğru gidiyor. Hey! Köy! Vay, benim şeyime bakıyor musunuz arkadaşlar? Erkek. Çok güzel bir şey. Allah özene özene yaratmış. Ana, o da o anası değil. Şu erkek. O büyüdüğü zaman var ya, çok böyle dehşet bir şey olacak. Yakışıklı olacak. Onu teki olarak ayırabiliriz. Çok. Biraz o tarafa. Ha, güzel. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir koç geçsin. Oradan görüntüleyebilecek miyiz? Saanen keçileri çok güzel. Bakın orada. Büyüdü maşallah. Yakışıklı bir şey olacak. Gel Zo. Aça. Gel, gel, gel. Pusuya düşme ihtimalleri de var. Gelen kurt öncü kurt olabilir. Yani oraya çeker. Sonra 5-6 tane kurt birden sarar etrafını. Sonuçta kurdun aradığı şey et.
Vallahi kurtlar, Zao'nun tepesini attırmayın. Alayınızı paket eder. Gel bakayım buraya Zao. Ulan Zao full paketsin ya. Her şeyi var seninle Zao. Gel bakayım buraya Zaoş gibi. Gel, paça nerede? Gel, o deli. Dönmedi mi yoksa? Gel lan buraya Zaoş gibi benim eşeğim benim. Aferin benim oğluşuma. Aslan paçam benim be. He? Sen babanın oğlusun oğlum, gel bakayım buraya. Ulan eşek. Aferin benim tosunuma. Ulan sen var ya sen. Sen herifsin lan sen. Fıstık sen mi gittin? Sen mi kovaladın fındık? Fıstık Zao gel. Zao gel buraya. Aferin benim oğluma. Aferin benim Zao'ma. Bak bak nerelere gitmiş kovalamış. Nerelere gitmiş kovalamış. Aslanlar bunlar, aslanlar. Ulan siz var ya siz. Ulan siz var ya lan. Kapıda boş köpek yok bu. Eşek Zao'şum benim. Aferin Zao'ma. Ne yaptın Zao kurtlara? He? Kurtları kovaladınız ha? Lan sen yoksa Zao geçen de mi kurtla boğuştun? Aferin benim eşeklerime. Evet işte budur. Görevini yapan köpekler. Kurt mu geldi? Gittiler. Yaklaşık 25 dakika sonra geri geldiler. Kurdu aşırttılar, geri geldiler. Ve gerçekten hissetmeleri çok güzeldi. Kurdu fark edip kovalamaları çok güzeldi. Yani şu olabilir arkadaşlar. Şu durum yaşanabilir. Yani buradan böyle havlayıp gitmezler. Ama bizimkiler kurşun gibi gittiler. Aslan zavım benim. Ulan ay zav. Gel bakayım lan zav ya. Ulan sen adamsın lan zavoş gibi. Sen kurda mı gittin oğlum? He? Sen kurt mu kovalıyorsun zavoş gibi? Sen ayı da kovalarsın zavoş gibi. He? Bu koyunlar benim diyorsun değil mi? Yaklaşmayın buraya. Zavoş gibi. Aferin benim oğluma. Aferin benim tosunuma. Ayı zavo. Ayı zavo kurt yıkacak kurt. Zavonun tepesini attırmayın. Zavo bir kurda girerse vay kurdun haline. Fıstıkım. Hey hey hey. Sakin. Bak paçayı gördün mü? Hala oraya bakıyor. Bak hala oraya bakıyor. Bir diklendi oraya öyle. Bir ters ters baktı oraya. Sakin. Oo koyunlar. Ya benim aslanlarım buradayken hele ayı zavom ne kurdu ya? Kurt kimmiş ya? Paça varken. Şişek paça. Adam adam eşek. Lan nasıl kurda gidiyor gördünüz mü? Benim paçam benim. Aferin benim hoşuma. Çok.
Uzun zamandır bu anı yaşayacağımı biliyorum ve bu anı bekliyorum. Ve tekrar söylediğim gibi bunun daha aksiyon dolu şeylerini yaşayacağız gibi geliyor bana. Çünkü koyunda olacağım, köpeklerim yanımda olacak ve mutlaka bu tür karşılaşmalar yaşayacağız. Özellikle bahar aylarında ve güz aylarında arkadaşlar. Güzün daha da farklı oluyor. Tabii ki istiyoruz ki zayiat olmadan ama bir de o hayvan da tabii ki yaşamak için avlanmak zorunda. Yani ben hep diyorum şakayla karışık. Gitsin tavşan avlasın. Bizim koyunumuzdan uzak dursun. Kimsenin koyununa zarar gelmesin. Ama biz bunu istesek de istemesek de ülkemizde, dünyada bu tür şeyler her zaman yaşanıyor.
Şu erkek keçi bayağı hoşuma gitmeye başladı. Son dönemler maşallah acayip güzel büyüyor. Vallahi acayip güzel bir şey. Bakalım biraz daha büyüsün nasıl olacak. Ne yaptı?
Şeye, karabaşlara saldırdı.
Küçük azap.
He, vallahi o beter olacak. Vallahi azaptan beter, azaptan beter olacak.
Ben yukarıdaydım. Bir gürültü koptu burada. <laughs> Annem geldi diyor ki küçük azap diyor.
Bağla bağla.
Karabaşlara diyor nasıl daldı diyor. Oğlum sen hayırdır azap.
Ya. Ya.
Azap bitti şimdi sen başlıyorsun.
Bu daha beter olacak.
Eşek herif seni. <laughs> O şu davara da geliyor. Paşam benim davara da geliyor. Davara da bırakmıyor. Burnu da pis oldu. <laughs> Biraz akacak bunlar. Biraz daha toparlayacak. Küçük azap bakayım dişlerine. Babası gibi dişleri var bak. Dişleri de babası gibi. Eşek gibi. Yoruldun mu? Yat dinlen tamam mı paşam? Saloya paçaya hemen özel bir yemek. Onlara biraz etli bir yemek. Şu geçen aldığım şey yok mu? Ciğerli miyerli vardı.
Hı hı.
Ondan böyle bir kaynatalım bu eşek sıpalarını. Onlara bir güzel bir et yapalım eşeklerime. Yiyecek mi? Yemeğinizi hazırlayana kadar bekleyin tamam mı? Al bakayım. Al ye. Al ye. Zao sen yer misin? Zao yer. Al ye paça. Yemek hazırlanana kadar bekleyin paçam. Ay. Zao gel bakayım. Sen yersin Zao. Seversin sen. Al Zao. Fındık. Yemiyor. Azap. Dur Zao.
Oh. Zavo'ya yemek de gerisine karışma. Al Zavo. Gel fıstık. Paça sen niye yemedin oğlum? Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün bir kurt <laughs> macerası yaşadık gördüğünüz gibi. Yani görüntüleyebildiğim kadar görüntüledim. Şu drone ve iyi yakınlaştıran, gene iPhone tercih ederim. iPhone seviyorum, iPhone'u. Aa, elimi ısırma. O işi de halledersek böyle daha güzel görüntüler alabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bugün de akşam oldu. Koyunumu otardım. Köpeklerimi yedirdim. Eve geldim. Bir çay yaparım kendime. Şöyle güzel manzarama karşı kapının önünde oturur. Dinlenirim. Al bakalım, bu da senin olsun. Yok, Zaval'ın olsun. Zavoşki, iyi akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.